Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda İrrasyonel Yayınları Astromat Hibrit Soruların 19. testini çözeceğiz. Konumuz arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri kurmayı gerektiren problemler, gayet önemli bir konu. LGS'de özellikle çok iyi bilmemiz gereken konulardan bir tanesi. Öyleyse videonun sonuna kadar çok iyi bir şekilde dinleyip taktikleri, yöntemleri anlamaya çalışalım. Hemen öyleyse ilk soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda Yaren Esma'dan 6 yaş büyük olduğunu söylemiş. Yaren ve Esma'nın yaşları toplamı 32 olduğuna göre Yaren kaç yaşındadır? Bu tür sorularda sorunun en başında neye x dediğimizi belirlememiz gerekiyor. Burada bir Yaren var sorumuzda, bir de Esma var. Bakıyoruz arkadaşlar, eğer Esma'ya x dersek Yaren'in yaşı Esma'dan 6 yaş büyük olduğu için Yaren'e de x artı 6 dememiz gerekir. Görüyorsunuz 6 yaş büyük. Daha sonra soruyu okuduğumuzda ikisinin yaşları toplamının 32 olduğunu söylemiş. Yani Yaren'in yaşı x artı 6 artı Esma'nın yaşı toplam 32'ymiş. Bu denklemi çözerken bilinmeyenleri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta topluyoruz. X ile x'i topladık. 2x, 6'yı karşıya eksi 6 olarak gönderdik. Daha sonra 2x eşittir 26 yaptı. Amacımız denklem çözerken x'i yalnız bırakmak olduğu için çarpım durumundaki 2'den kurtulmamız gerekiyor. Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. Öyleyse x burada 13 bulunuyor. Hemen bulduğumuz şeyi işaretlemiyoruz. Çünkü biz neyi bulduk? Bakın arkadaşlar, biz Esma'yı bulduk. Bizden kim istiyormuş? Yaren'in yaşını istiyormuş. Öyleyse Yaren'in yaşı x'in 6 fazlası olduğuna göre Esma'nın yaşı 13, Yaren'in yaşı da 19 bulunur. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda Alp'in cumartesi günü çözdüğü soru sayısı pazar günü çözdüğü soru sayısının 2 katı olduğunu söylemiş. Alp bu iki günde toplam 246 soru çözdüğüne göre cumartesi günü kaç soru çözmüştür? Yine arkadaşlar denklem kurmamız bizim için en güzel yöntem. Çünkü denklem zor soruların içerisinden de çok kolay bir şekilde çıkmamızı sağlıyor. O yüzden en basit sorularda bile denklem kurmaya çalışalım. Şimdi burada Alp'in çözdüğü bir cumartesi günü çözdüğü sorular var. Bir de pazar günü çözdüğü sorular var. Öyleyse bir cumartesi diyelim şöyle. Bir de pazar diyelim. Neyi x dediğimizi en başta belirleyelim. Örneğin pazar günü çözdüğü soru sayısına x dersek, cumartesi günü çözdüğü soru sayısı pazar günü çözdüğü soru sayısının 2 katı olacağı için buna da 2x dememiz gerekir. Güzel. Sonra bu iki günde toplam 246 soru çözdüğüne göre cumartesi günü çözdüğü artı pazar günü çözdüğü toplam 246'ya eşitlenir. 2x 1x daha toplandığında 3x yapar. Denklem çözerken amacımız x'i yalnız bırakmak olduğu için çarpım durumundaki 3'ten kurtulmak için her iki tarafı 3'e böleriz. Öyleyse x de buradan 82 bulunur. Yani pazar günü 82 soru çözmüş. Ama bizden istediği ne? Cumartesi günü çözdüğü soru sayısı 2 çarpı 82 yani 164 olmalı.
Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. Bir sınıftaki sıralara öğrenciler ikişerli oturduklarında 3 öğrenci ayakta kalıyormuş. Bu sınıfta 29 öğrenci olduğuna göre sınıftaki sıra sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Yine arkadaşlar denklemsiz çözülebilir ama dediğim gibi denklemle çözmemek için kendimizi zorlayalım. Denklem yöntemimizi geliştirmeye çalışalım. Mesela bu soruda yine neye x diyerek başlayalım? Sınıftaki sıra sayısını sorduğuna göre sıra sayısını x diyelim. Yani burada x tane sıra olsun sınıfımızda. Daha sonra her sıraya 2 kişi oturduğuna göre sıra sayısını 2 ile çarparım. Neden? Bu bana neyi verir? Bu bana oturan öğrencilerin sayısını verir. Örneğin sınıfınızda 15 sıra olsa ve her sıraya 2 kişi oturursa ne yaparsınız? 15 ile 2'yi çarparsınız. 30 oturan 30 kişi olduğunu tespit edersiniz. Biz de bunu hesapladık. Sıra sayısını 2 ile çarptık. Demek ki sıralara oturan 2x kişi var. Her sırada 2 kişi oturduğu için. Artı 3 kişi de ayakta var. Yani bunlar oturanlar, bunlar da ayaktakiler. İkisi toplandığında bize sınıfın toplam mevcut sayısını yani 29'u verir. Denklemi çözebilmek için ne yapıyorum? 3'ü karşıya eksi 3 olarak gönderiyorum. 29'dan 3 çıktı 26. Daha sonra her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Buradan x'i 13 hesaplamış olduk. Sınıftaki sıra sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Biz de zaten sıra sayısını x dediğimiz için cevabımız 13 bulunur. Geçelim sıradaki sorumuza. Orhan ve Murat hafta sonu balık tutmaya gitmiştir. Murat'ın tuttuğu balık sayısı Orhan'ın tuttuğu balık sayısının 3 katından 12 eksiktir. Evet, şunun altını çizelim. 3 katından 12 eksiktir. İkisi toplam 32 balık tuttuğuna göre Murat kaç balık tutmuştur? Arkadaşlar yine sorunun başında Orhan ve Murat diyelim. Orhan'ın tuttuğu balık sayısına eğer x dersek bakın, Murat'ın tuttuğu balık sayısı Orhan'ın tuttuğu balık sayısının 3 katından 12 eksikmiş. Daha sonra ikisinin toplam tuttuğu balık sayısı 32'ymiş. Bunların toplamlarını 32'ye eşitleyelim. X artı 3x eksi 12 eşittir 32 diyelim. Sonra bilinmeyenler toplandığında 4x yapar. Eksi 12'yi karşıya gönderelim. Bilinmeyeni yalnız bırakmaya çalışıyoruz ya. O yüzden karşı artı 12 olarak gönderdik. 32 ile topladık. 44 oldu. Amacımız x'i yalnız bırakmak. Çarpım durumundaki 4'ten kurtulmak için her iki tarafı 4'e böldük. Ve buradan da x'i 11 bulduk. Peki nedir bu 11? Orhan'ın tuttuğu balık sayısı. Peki Murat'ınki nedir? Bunun 3 katının 12 eksi, yani 33 eksi 12. O da 21 olmalı. Bizden Murat'ı istediği için cevabımız C seçeneği olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Beşinci sorumuzda 25 soruluk bir sınavda Aylin'in doğru cevapladığı soru sayısı yanlış cevapladığı soru sayısının 2 katından bir fazla olduğu bilgisini bize vermiş. Aylin bu sınavda bütün soruları cevapladığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Burada arkadaşlar neye x diyeceğimizi belirleyeceğiz. Öncelikle burada bir doğruların kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Yanlışların kaç tane olduğunu bilmiyoruz.
Soruda demişti ki doğru cevapladığı soru sayısı yanlış cevapladığı soru sayısının iki katından bir fazla ya. O yüzden yanlışlara x demelisiniz ki doğru cevapladığı soru sayısı bunun iki katının bir fazlası olsun. Yani 2x artı 1 olsun. Daha sonra bütün soruları cevapladığına göre doğru cevapladığı sorularla yanlış cevapladığı soruların toplamı 2x artı 1 ile x'in toplamı bize toplam soru sayısı olan 25'i vermeli. Bu şekilde denklemimizi kurduk. Bilinmeyenler kendi aralarında toplanır. 2x ve x 3x yapar. Sonra 1'i karşıya göndeririz. Çünkü amacımız bilinmeyeni yalnız bırakmak. 25 eksi 1 olarak karşıya geçti. Yani 24 kaldı. Eğer 3x 24 ise x'i bulabilmek için her iki tarafı 3'e böleriz. Buradan da şu 3'ler sadeleşti. X eşittir 8 bulundu. Yani yanlış soru sayısını bulduk. Yanlış 8 taneymiş. Doğru ne olur peki? Bunun iki katının bir fazlası yani 17 tane olur. Cevabımız B seçeneği olmalı. Gelsin o zaman sıradaki sorumuz. Aşağıda bir tiyatro gösteriminin tam ve indirimli bilet fiyatları gösterilmiştir. 16 kişilik bir grup bu tiyatro gösterimine gitmiş ve biletler için toplamda 322 TL ödemiştir. Buna göre bu grupta kaç kişi indirimli bilet almıştır? Şimdi burada 16 kişi olduğunu biliyoruz. Ama kaç kişinin indirimli bilet aldığını, kaç kişinin tam bilet aldığını bilmiyoruz. Örneğin tam bilet alan kişi sayısına x derseniz, x kişi tam bilet almış olsun. O zaman geriye kalanlar indirimli bilet almış olur. Peki 16 kişiden geriye kalanları nasıl ifade edersiniz? 16 kişiden indirimli bilet alan x kişiyi çıkartırsak, pardon, 16 kişiden tam bilet alan x kişiyi çıkartırsak geriye 16 eksi x kişi de indirimli bilet almış olur. Peki denklemi nasıl kuracağız? Arkadaşlar bakın, toplam ödenen 322 TL bilgisini kullanarak denklemi kurmamız lazım. Ama nasıl? Şu şekilde x kişi her biri 25 TL ödemiş. Öyleyse 25 ile x'i çarpıyorsunuz. Toplam ödenen ücret 25x olmuş oluyor. Artı indirimli bilet alan 16 eksi x kişi var. Her biri 12 lira ödemiş. 12 ile de kişi sayısını çarpıyorsunuz. 16 eksi x'i. İşte bu bize toplam ödenen ücreti yani 322'yi verir. Denklemimiz bu şekilde olacak. Şöyle biraz yukarı kaydıralım. Şuradaki boşlukta sorumuzu çözelim. Buradaki 12'yi 16 eksi x'in üzerine dağıtacağız. 25x burada dursun. Veya şuraya da yazabiliriz. 25x artı 12 çarpı 16 160. 32 daha 192 oldu. Eksi 12x eşittir 322 oldu. Sonra 25x ve 12x yani bilinmeyenler eşitliğin bir tarafında, bilinenler eşitliğin diğer tarafında. Yani 192'yi karşıya eksi 192 olarak geçirdik. 25x'ten 12x çıktı. Burada 13x kaldı. 322'den de 192 çıktı. 122, 8 daha 130 oldu. Daha sonra her iki tarafı 13'e böldük. X değerinde buradan 10 bulmuş olduk.
Peki x burada ne olmuş oluyor arkadaşlar? 10 kişi demek ki tam bilet almış. X'i burada da yerine yazarsanız 16 eksi 10, 6 kişi de indirimli bilet almış. Bizden indirimli biletleri sorduğu için cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. 7. sorumuzda eşit uzunluktaki iki çubuktan biri aşağıdaki gibi 3 eş parçaya, diğeri de 5 eş parçaya, altını çizelim. Bu 3 eş parçaya, diğeri de 5 eş parçaya bölünmüş. Görüyorsunuz mavide 3 parça var, kırmızıda 5 parça var. Elde edilen parçalardan biri diğerinden 4 santimetre uzunmuş. Tabii ki hangisi uzundur? Mavilerin parçaları daha büyük olduğu için kırmızılardan 4 santimetre daha uzunmuş. Buna göre bu çubuklardan birinin kesilmeden önceki uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yine x diyerek başlayacağız ama arkadaşlar böyle tamamına x demek işinizi zorlaştırır. O yüzden genelde benim tavsiyem büyük olan parçalara değil de küçük olan parçalara x demeniz. Yani şu kırmızının eğer bir parçasına x derseniz kırmızının tamamı arkadaşlar 5 eşit parçaya bölündüğü için kırmızının tamamı 5x uzunluğuna sahip olacak. Mavilerin bir parçası kırmızıların bir parçasından 4 cm uzun olduğu için mavilerin bir parçasına da x artı 4 dememiz gerekiyor. Daha sonra bu mavilerin tamamının uzunluğunu bulmak için de ne yapıyoruz? X artı 4'ü 3 ile çarparak buluyoruz. Bu da mavinin toplam uzunluğu. Peki sorunun başında ikisinin de eşit uzunlukta olduğunu söylemişti. İşte denklemi de bu bilgi yardımıyla kuracağız. Yani mavilerin toplam uzunluğu 3 çarpı x artı 4 eşit olmalı kırmızıların toplam uzunluğuna 5x'e. Şöyle dağıttığımızda 3x artı 12 eşittir 5x olacak. Daha sonra 3x'i karşıya gönderiyorum. Eksi 3x olarak 5x eksi 3x oldu. 12 eşittir 2x. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x uzunluğu buradan 6 bulduk. Buna göre çubuklardan birinin kesilmeden önceki uzunluğu, isterseniz bu 6'yı şurada da yerine yazıp çubuğun toplam uzunluğunu bulabilirsiniz. İsterseniz burada da yerine yazıp bulabilirsiniz. İkisi de aynı çıkmalı çünkü ikisinin boyları eşitti zaten. X yerine 6 yazarsak kırmızının boyu 30 çıkar. Burada x yerine 6 yazarsak yine 6 artı 4 10, 10 çarpı 3 mavinin boyu da 30 olur. Demek ki çubuklar kesilmeden önceki boyların uzunlukları neymiş? 30 santimetreymiş. Cevabımız o yüzden C seçeneği olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Bir araç kiralama şirketine günlük otomatik vites araçlama kiralama ücreti düz vites araç kiralama ücretinin iki katından 50 TL azmış. Otomatik vites, tamam. Bu şirketten bir adet otomatik vites, bir adet düz vites araç kiralayan biri 3 gün sonunda araçlar için 2100 TL ödemiştir. Buna göre otomatik vites bir aracın bir günlük kiralama ücreti ne kadardır? Evet arkadaşlar, burada yine bilinmeyen iki tane şey var. Biri otomatik vites, biri düz vitesin günlük kiralama ücretleri bilinmiyor. O yüzden biz burada düz vitesin Bir günlük kiralama ücretine x dersek otomatik vitesin arkadaşlar bir günlük kiralama ücreti bunun iki katından 50 TL az olduğu için 2x eksi 50 TL olur. Daha sonra bir tane düz vites, bir tane de otomatik vites kiralayan araç, kiralayan bir insan 3 gün kiralamış ve toplam 2100 lira ödemiş. İşte bu bilgiyi kullanarak denklemi oluşturacağım. Düz vites için günlük x liraydı. 3 günde 3x lira öder. Artı otomatik vites için bir günlük 2x eksi 50 liraydı. 3 gün olduğu için bunu da 3 ile çarparsınız. Toplam ikisine ödenen ücrete eşitlersiniz. Yani 2100'e eşitlersiniz. Denklem çözme mantığımız neydi? Bilinmeyeni yalnız bırakmak. Yani eşitliğin bir tarafında şu 3x ve 6x bulunsun. Eşitliğin diğer tarafında da 2100 var. Bir de buradan gelecek olan eksi 150'yi karşıya artı 150 olarak geçirelim. Şöyle birazcık yukarı kaydıralım sorumuzu. Sonra topladık 9x oldu. 2100'de de 150'yi topladık. 2250 oldu. Daha sonra her iki tarafı da 9'a bölersek 9 kere 2 18 olduğu için 45'te de 5 kere var. Yani x 250 bulunacak. Yani biz x'i bulunca neyi bulmuş olduk? Düz vitesin bir günü kiralama ücretini bulmuş olduk. 250. Fakat bizden ne istiyor? Otomatik vites istiyor. O yüzden 250'yi burada yerine yazarsak 250'nin iki katı 500'den 50 çıkartırsak demek ki otomatik vitesin bir günü kiralama ücreti de 450 TL'ymiş. Geçelim sıradaki sorumuza. 9. sorumuzda Nil yılbaşı kutlaması için kendi içlerinde özdeş mavi ve kırmızı çubuklarla odasının penceresine 2022 yazmıştır. Nil'in kullandığı kırmızı çubuklardan birinin uzunluğu mavi çubuklardan birinin uzunluğunun iki katından 4 cm eksiktir. Önemli bilgi işte burası. Nil'in kullandığı mavi çubukların toplam uzunluğu kırmızı çubukların toplam uzunluğundan da 72 fazlaymış. Şöyle çizelim bakın. Mavinin çubukların toplam uzunluğu kırmızı çubukların toplam uzunluğundan da 72 cm fazlaymış. Buna göre Nil'in kullandığı kırmızı çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, soruya arkadaşlar şuradan başlayacağız. Mavi çubuklardan birinin uzunluğuna eğer x derseniz o zaman kırmızı çubukların uzunluğu mavi çubukların uzunluğu iki katından 4 eksik olduğu için bu da ne olacaktır? 2x eksi 4 olacaktır kırmızılardan birinin uzunluğu. Daha sonra mavi çubukların toplam uzunluğunu bulmak için kaç tane mavi olduğunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 3 tane 5, 15 tane. Öyleyse mavilerin toplam uzunluğu 15x olur değil mi? Bir tanesi x ve 15 tane var. Kırmızıların toplam uzunluğunu bulmak için 4 ile neyi çarpıyorum? 4 tane kırmızı çubuk var. 2x eksi 4'ü çarpıyorum. Bu da kırmızıların toplam uzunluğu. Demişti ki bize mavilerin toplam uzunluğu kırmızıların toplam uzunluğundan 72 fazla. O zaman mavilerin toplam uzunluğundan kırmızıların toplam uzunluğunu çıkarttığımızda 72'yi bize vermeli.
Bunu da böyle dağıtırsak 15x eksi 8x artı 16 eşittir 72. Sonra 7x 16 karşıya eksi 16 olarak geçerse 56 olur. Her iki tarafı da 7'ye bölersek x de buradan 8 bulunur. Yani biz neyi bulmuş olduk 8 bularak? Mavi çubuklardan birinin uzunluğunu 8 bulduk. Kırmızıların uzunluğunu bulmak için buradaki x gördüğümüz yere 8'i yazarsak 2 kere 8 16 eksi 4'ten cevabımız 12 olmalı. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. 10. sorumuzda Ahmet Bey önce kedisiyle sonra köpeğiyle tartıldığında tartı sırasıyla 75,2 kilogram ve 80,6 kilogramı gösteriyormuş. Daha sonra hem kedisi hem de köpeğiyle birlikte tartılan Ahmet Bey tartının gösterdiği sonucun kendi kütlesinden 11,8 kilogram fazla olduğunu görüyor. Buna göre kedinin kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar 75,2 ile 80,6 arasında ne kadar fark var? Hemen bir bulalım. 80,6'dan 75,2'yi çıkartalım. Arada 5,4 kilogramlık fark var. Peki bu fark neden kaynaklanıyor? Çünkü adam ikisinde de aynı Ahmet Bey. İşte bu ağırlık kedi ile köpek arasındaki ağırlık farkından kaynaklanıyor. Eğer siz burada kedinin ağırlığına x derseniz köpeğin ağırlığı da bundan 5,4 kilogram fazlaymış ki bu tartma işleminin sonucunda arada 5,4'lük fark oluşmuş. Demek ki köpek kediden 5,4 kilogram daha ağır. O yüzden kediye x dedim. Köpeğe de x artı 5,4 ağırlığına sahip dedim. Sonra şurayı bir daha okuduğumuzda bakın Ahmet Bey hem kedisiyle hem köpeğiyle birlikte tartılmış ve bu durumda kendi ağırlığından 11,8 kilogram fazla olduğunu görmüş. Bu da şu anlama geliyor. Kedi ile köpeğin toplam ağırlığı demek ki. Kedi ile köpeğin toplam ağırlığı demek ki 11,8. Çünkü ikisiyle beraber tartıldığında kendi ağırlığından 11,8 kilogram fazla çıktığını görmüş. Peki biz kedinin ağırlığına x demiştik. Köpeğin ağırlığına da x artı 5,4 demiştik. İkisinin toplamını da eğer 11,8'e eşitlerseniz x ile x'i topladınız 2x. Daha sonra bilinenleri bir tarafta toplamak için 5,4'ü karşıya eksi 5,4 olarak geçirdiniz. 2x eşittir buradan 6,4 oldu. Her iki tarafı da 2'ye böldük. Buradan 3,2 çıkmış oldu kedinin ağırlığı. Bizden de kedinin ağırlığını istiyordu. Cevabımız B seçeneği olmalı. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.